Oyun Cehennemi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere YouTube'a video yüklemeyi göstereceğim. YouTube'a bir video yüklemeyi çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama illa da bilmeyenler vardır yani. Ben de bilmeyenler için böyle bir şey göstereceğim. İşte ilk başta YouTube'un ana sayfasına giriyorsunuz. Tabi Gmail hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Bu benim Gmail hesabım değil. Şimdi başka değişik şeylere girmeyin. Dedemin Gmail hesabı. Neyse. İlk önce Gmail hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Lan. Yanlışlıkla buna girdik. İşte kendi video. Neyse. İşte ilk önce Gmail'inize, Gmail hesabınıza girmeniz gerekiyor. Girdiniz. Sonra YouTube'un ana sayfasına girdiniz. Bir daha girelim hatta. Ee, sonra video yüklemek istiyorsunuz. O zaman burada e, burada sağ, sağ üst köşede yükle var. Yükleye basıyorsunuz. Herkese video işte ilk video yüklerseniz böyle bir şey geliyor. Tamam deyin. İlk video yüklerseniz böyle şey. Şimdi size ilk önce bir şey göstereceğim. Ee, işte buraya burada bu işte bu simgeye basarak yüklenecek dosyaları işte buradan seçebilirsiniz. Tamam, onu geç. O kolay. Ee, on beş dakikadan uzun süreli videolar yüklemek istiyorsanız burada yükle yerine geçerken burada yazıyor. Yükleme uzunluğu sınırınızı arttırın diyorsunuz. İşte kodu nasıl göndermek istiyorsunuz falan diyor. İşte bana kısa mesaj olarak gönderin diyorsunuz. Mesela buraya telefon numarasını yazıyorsunuz. İşte atıyorum sıfır beş yüz elli üç ne sıfır sıfır dört on kırk yedi mesela. Öyle salladım kafadan. Böyle doğru çıktı yalnız. İşte bu numaraya gönderildi. İşte kendi numarası yaparsınız. İşte buraya altı, altı basamaklı doğrulama kodu yazınız diyor. Biraz bekledikten sonra gelecek telefonunuza kod. Onu yazıyorsunuz. Gönder diyorsunuz. O kadar basit yani. Gönder diyorsunuz. Bitiyor. Bu kadar. İşte video atmayı da işte buradan yükleden. Mesela e, Bandicam'den ne çektiyseniz mesela buradan hepsini atabiliyorsunuz. Falan da filan işte. Böyle yapabiliyorsunuz. Çok basit yani. Herkes yapar ya. Yapar, çok basit. Ya on beş dakikadan uzun süreli video izlemek istiyorsanız da işte buraya basacaksınız falan. Önleri dediğinde yapacağınız. Ya bu kadar basit. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.